Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bayağıdır konuşuyorduk aslında, yani otomobil vlogları olsun, otomobiller hakkında sohbetler, kullanıcı yorumları. Özellikle en fazla ben kullanıcı yorumlarının üstüne düşmek istiyorum. Çünkü yani herkes yok işte para alıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor diyor bildiğimiz otomobil, büyük otomobil kanallarına. Yani insan gerçekten de kendi yorumunu belirtse bile içimizde bir şey kalıyor. Çünkü sonuçta bu adam o mesleği yaparak para kazanıyor. Ben de şunu düşündüm. Hangi marka olursa olsun dedim. Bu arabaları dedim kullanmış kişileri dinleyelim. Ve başlangıcını da kendim yapmak istedim. Bugün yeni arabamızı alalı tam bir yıl olmuş. Bir yıldır Civic'in Eco Executive serisi otomatik vitesini, Executive nasıl deniyorsa artık. Otomatik vites olanını kullanıyoruz. Yani yakıtı nasıl, parasını hak ediyor mu? Bunun gibi şeylere cevap vermeye çalışacağız birlikte sizle. Öncelikle benim ilk aldığımızda gözüme batan birkaç küçük şey vardı. Onlardan bahsetmek istiyorum. Örneğin biz alırken 168.500 TL falan herhalde Civic'in en fullü LPG'li olanı, devletin %10 ÖTV indirimi vardı. Yani 170.000 bandındaki bir arabada şey olmaması biraz insanın sinirini bozuyordu. Nasıl söyleyeyim? Kendi kendine kararan dikiz aynası yoktu. Kör nokta uyarı sistemleri yoktu. Bunlar C sınıfı eski araçlarda bile olabiliyor yani bu birçok markanın. Ama diğer yandan da şu var. Honda Elegance paketli, yani orta donanımlı üstü paketlerin hepsinde sunroof'u standart olarak veriyor size. Sport pakette olmasa bile Sport Plus'ta açılabilir cam tavan veriyor size. Yani bu da önemli bir şey. Onun dışında mesela Elegance ve üstünde yine hepsinde standart olarak koltuk ısıtma geliyor. Exe serisinde hayalet ekran geliyor ve LED farlar ve LED sis farları geliyor. Bunlar gerçekten de diğer firmalarda büyük opsiyon bedellerine alınan özellikler. Bunları da düşündüğümde aslında bir açıdan da Honda firmasına haksızlık etmiş olabileceğimi düşündüm. Yani nasıl söyleyeyim, kendi kendine kararan bir dikiz aynası 500 lira. Kör nokta uyarı sistemi dediğiniz sisteme de hadi 1000 lira diyeyim, 1500 lira. Ama öbür tarafta bir LED far teknolojisi 4500-5000 lira bandında. Bir sunroof 5000 lira. Koltuk ısıtmaya 3000 ila 5000 arası çok çok daha lüks firmaların daha büyük fiyatlandırmaları olabiliyor. Sport Plus serisinde cam tavan için, açılabilir cam tavan için çok büyük paralar isteyen firmalar var. Bunları göz önünde bulundurduğumuzda aslında o küçük şeylerin çok da göze batmadığını gördüm. Malzeme kalitesine gelince tabi yani her Japon otomobili olduğu gibi gidip de bir Almanla kıyaslamamak lazım. Adam tutuyor yani Honda Civic'le Passat'ı kıyaslamaya kalkıyor. Ya bırak Honda Civic'le Passat'ı kıyaslamayı, yani Superb'i de kıyaslayamazsın, Mondeo'yu da kıyaslayamazsın, Insignia'yı da kıyaslayamazsın. Çünkü şurada şu da var. Birisi C sınıfı bir otomobil, birisi D sınıfı bir otomobil. Bizim kıyas yapabileceğimiz otomobiller, bugün fiyatlarını da konuşacağız. Civic'le Aslında birebir rakip olmasa da, çünkü Civic'in sedan formundaki aracı bile, yani sedan diye geçen aracı bile tam manasıyla bir sedan tasarımına sahip değil. Bunu zaten çok fazla dile getirdikleri için bu konuları anlatıp tekrar tekrar sıkmak istemiyorum sizleri. Burada aslında bizim en fazla üstümüze düşen sınıflandırma yaparken araçları sınıfına göre değerlendirmek, ona göre konuşmak. Yani tutup da D sınıfı bir otomobille C sınıfı bir otomobili, B sınıfı bir otomobili kıyaslayamazsınız. Haksızlık olur ve gereksiz olur. Çünkü aralarında hem fiyat farkları oluyor hem donanım farkları oluyor. Bunun için biz şunu diyoruz. Örneğin Civic'le kıyaslayabileceğimiz Volkswagen otomobili olarak Jetta artık ülkemizde satılmadığı için Golf'ü örnek gösterebiliriz hatchback serilerinde. Hatta bugün gördüm açıkçası, ben Skoda'nın Octavia'yı kaldırdığını bilmiyordum. Onu da bugün öğrenmiş oldum. Skoda da büyük ihtimalle şöyle bir yol izledi. Çünkü şu an dizel Civic'in en full'ünün fiyatı 256.000 TL. Tabi bunda Executive Plus dediğinde ekstra birkaç sürüş güvenlik önlemleri bulunmakta. Bu maliyetli biraz sistemler. Yani onları düşün, yaklaşık 225-230 bin bandına falan tekabül eder diye tahmin ediyorum. Skoda şunu yapıyor. 245 bin civarında herhalde. Birazdan fiyatları konuşurken onlara daha fazla dikkat ederiz. Superb'in orta dolulukta 1.6 dizel otomatik vitesini veriyor. Yani böyle bir şey olduğunda da şimdi Superb'le Octavia'nın arasında 10 bin lira 15 bin lira gibi bir fiyat farkı olduğu zaman tabii ki insanlar daha büyük konfor, daha büyük yaşam alanı, daha büyük bagaj olduğu için üst sınıfa yöneliyor ve bu da mantıklı bir tercih. Honda'da da tam zıttı. Mesela Honda Türkiye'ye Accord'u sokmuyor. Bunu yapmamasının en büyük sebeplerinden biri Accord'un motor silindir hacminin büyük olması. Malum ülkemizde çünkü 1.6 silindirin üstüne çıktığı zaman otomobillere çok büyük vergiler ödeniyor. %100'ün üstüne çıkıyor. Yani %200 vergi ödenen araçlar bile var maalesef. Daha fazlası bile. Yani onun için biz bugün Honda Civic'i şunların üstünden değerlendireceğiz. 1 Megane, 2 Ford Focus, 3 Toyota Corolla, 4 olarak da yani Skoda'dan öylesine Superb'in fiyatını ve 5 olarak Volkswagen'den Golf'ün fiyatını koyduk. Şu an alabileceğiniz en ucuz Civic'in fiyatı 1.6 Dream paket düz benzinli 153.000 TL. Otomatik vites düz Elegance pakette var. Bu da 181.000 TL. Yani açıkçası fiyatlar gerçekten de her geçen gün, bu son söylediğim 1.5 litrelik turbolu motor yalnız. Yani turbo motor almak için yaklaşık 30.000 TL'lik bir fiyat farkı ödüyorsunuz. Değer mi derseniz, performanslı bir araç istiyorsanız tabii ki değer. Çünkü gerçekten de Honda'nın 1.5 litrelik motoru çok güzel bir performans da veriyor.
Benim şu an kullanmış olduğum araç Executive Eco, 194.000 TL'lik bir fiyat farkı var şu an. Yani açıkçası şu var, bir makyaj yedi evet ama makyajla değişen çok fazla bir şey olmadı. Yeni gelen özelliklerden de böyle fiyatı çok çok arttıracak bir şey yok. Bu maalesef dolar kuru olsun ve ülkeye sıfır araç sokmamanın etkileri olsun, birçok şey söylenebilir bunlarla ilgili. Diğer araçların fiyatlarına bakacak olursak da demin zaten dizelin fiyatını söylemiştim. Honda'nın şu an en full dizelinin fiyatı 256.000 TL. Civic Hatchback'te FK serisinde de 1.5 litrelik 182 beygirlik olan model 208.000 TL'lik bir fiyat etiketine sahip. Diğer markalardan örneğin şu an Skoda'ya bir bakalım. Skoda'da fiyatlar nasıl? Başlangıç olarak alabileceğiniz en ucuz Superb'in fiyatı 194.000 TL ve bu manuel vites. Ondan sonra aynı donanım seviyesinde değil, elit donanım seviyesindeki, giriş seviyesindeki otomatik vites aracının fiyatı ise Skoda'nın 235.000 TL. Donanım arttıkça Laurin Klement dedikleri çok üst seviyede bir motoru var biliyorsunuz. 2.0 motora sahip, donanıma sahip olan güzel bir Superb var. Bu da 479.000 TL'lik fiyat etiketine sahip. Bunu ben listeye eklemek istemiyorum çünkü bu 2.0'lık motorun da etkisinden dolayı fiyatı çok artıyor. Onu çıkartırsak listeden 1.6 dizel Skoda'nın fiyatı 300.000 TL, şu an 292.000 TL. Volkswagen'e girdiğimiz zaman Volkswagen'de en ucuz Golf şu an şuradan tekrar bir hemen açalım. Şu an en ucuz Golf'ün fiyatı 181.000 TL ve bu 1.0 TSI 115 beygirlik manuel vites bir araç. Aynı motor ve aynı donanım seviyesinin bir üstü Comfort Line donanımda ise 194.000 TL'lik bir fiyatla giriyor. Yani gerçekten de fiyatlar maalesef nasıl söyleyeyim, doların gerçekten bunda etkisi çok büyük. Onun için yani şey de yapmamak lazım. 1.5 TSI'lık 150 beygirlik DSG şanzımanı sahip Comfort Line donanımındaki Golf 246.000 TL. Dizel Golf'a baktığımız zaman ise DSG şanzımanlı Comfort Line donanımdaki bir Golf'ün fiyatı şu an 236.000 TL. Yani açıkçası hatchback aldıktan sonra hatchback benim bagaj hacmiyle pek bir alakam yok derseniz, yani Comfort Line donanımda tabi bu Honda'nın full dizelindeki özellikler yok. Sürüş güvenlik önlemlerinin birçoğu olmayabilir ama Elegance, yani fiyat etiketi olarak Elegance paketine denk geliyor Honda'nın. Yani tutup da Golf'ün konforuyla Honda'yı kıyaslayamazsınız. O yani artık herkesin bildiği bir şey. Çünkü yani yol tutuşu olsun, ses şeyi olsun, bu konuda Honda'yı kötülemiyorum kesinlikle. Yanlış anlaşılmasın.
Focus'a, daha doğrusu önce bir Megane'lara bakalım. Çünkü zaten Honda ile Megane'ın en fazla satma sebeplerinden birisi ülkemizde üretiliyor olmalarıydı. Bunun hem fiyat etiketinde hem de satışta etkileri oluyordu. Megane Sedan'ın şu an en ucuzu 1.3 turbolu benzinli varyasyonda 153.000 TL. Dizelde en ucuzu ise 194.000 TL. Yani açıkçası ben Renault firmasını pek fazla sevmiyorum. Yani hem tasarım olsun hem işçiliği, iç tasarımı vesaire pek hoşuma gitmiyor. Fakat şu da var, 1.5 dizel motor gerçekten de Renault'un üretmiş olduğu çok güzel bir motor. Yani şu an en full donanıma sahip 1.5 dizelli Renault Megane'ın fiyatı ise 231.000 TL. Ama burada en başta demiş olduğum şey var işte. Hiçbirisinde, yani çoğunun en fullünde bile açılabilir cam tavan yok. İşte led far yok. Koltuk ısıtma yok. Bunların hepsi opsiyon. Honda bunları Elegance paketi üstünde tüm araçlarında standart olarak veriyor sizlere. Yani şuradan Focus'un fiyatını da söyleyip tekrar konumuza Honda'ya dönmek istiyorum. Focus'ta ise fiyatlandırma şu şekilde. 1.5 litrelik benzinli en ucuz Focus'un manuel vites fiyatı 156.000 TL. Otomatik vitesi ise 168.000 TL. En full benzinli Focus'un fiyatı ise arkadaşlar 200.000 TL, 208.000 TL. Ve isterseniz artık Ford'da size fabrikadan çıkışlı ekletebiliyorsunuz LPG kitini. LPG kitinin de fiyatı yaklaşık 10.000 TL falan olması lazım. Dizel Ford'ların fiyatına bakacak olursak değer, hemen şuradan listeyi yeniliyorum. En ucuzu 186.000 TL'lik indirimli bir anahtar teslim fiyatına sahip. En pahalısı ise arkadaşlar şuradan otomatik vites 213.000 TL'lik, 242.000 TL normal liste fiyatı, 213.000 TL'lik bir şu an peşin kampanyalı fiyatı var. Açıkçası fiyatı çok çok iyi. Dizel otomatik vites 8 ileri güzel bir şanzımana da sahip. Normalde Ford'un şanzımanları özellikle 2011 yılına kadar çok fazla tutulmuyordu. Gerçekten de büyük bir indirim söz konusu. Yani Focus'ta da mesela malzeme kalitesi olarak bazı alanlarda gerçekten de Honda'dan daha premium bir şey verebiliyor. ST Line Focus'un fiyatı ise şu an arkadaşlar 251.000 TL'lik bir fiyat etiketine sahip. Honda'ya dönecek olursak yaklaşık bir yılda 22.000 kilometre bir yol yaptık biz. Bunun içinde uzun yol da var. Örneğin 1000 kilometrelik bir yolculuk da var. Buradan 100 kilometrelik bir yolculuk da var. Şehir içi kullanımım da fazla. Kesinlikle ben şunu söyleyebilirim. Otomatik viteste sizi üzmeyen bir şanzımanı var. Benim ilk deneyimlediğim, uzun kullandığım otomatik vites araçlardan birisi.
Yani şöyle söyleyeyim, bu kadar rahat olduğunu, otomatik vitesten bu kadar memnun kalacağımı beklemiyordum. Hep şey diyordum ben ya, manuel vites olmayınca arabadan insan zevk almaz falan fikrindeydim. Fakat kesinlikle şöyle söyleyeyim, manuel vites uzun şehirde falan insanı bir yerden sonra bıktırıyor yani. Otomatik vites büyük bir konformuş ve benim en fazla sevdiğim şeylerden birisi araçta iç tasarımı. Aşırı derecede ergonomik, sadece kolçağın biraz daha yukarıya kaldırılabiliyor veya biraz daha öne gelebiliyor olmasını isterdim. Onun dışında zaten pedal shift sayesinde vitesi manuel kontrol edebiliyorsunuz. Fakat CVT bir şanzımana sahip olduğu için çok fazla keyif verdiğini söylemek zor. Honda'da ise şu an 5 çeşit Honda Civic var ülkemizde. Type R'ları saymazsak normal benzinli Civic, benzin LPG'li Civic, dizel Civic, FK7 dediğimiz hatchback Civic'in dizeli ki o yeni Civic'lerde kalkmış durumda şu an. Ve RS'ler, eski şeyler, sportlar yani. Bunlarda da şu var, gerçekten de güzel ve seri bir motorlar var. Fakat işte yine şanzıman CVT olduğu için RS'lerde ve sportlarda şanzımanın biraz azizliğine uğruyor. Dizelin şanzımanı güzel bir şanzımana sahip. 9 ileri Z şanzımana sahip. Biraz deneyimleme farkım oldu. Zaten videoda onu şimdi arkaya eklerim. Tek sıkıntısı bana göre alışmak biraz zor olabilir diye düşünüyordum. Birkaç kez kullanma fırsatı buldum. Tuşlu bir otomatik vitese sahip. Ama şey falan güzel. Geri çekmek için parmağınızla geri falan alıyorsunuz. Bunlar gayet güzel, başarılı düşünülmüş ergonomik şeyler. Hayalet ekranı şöyle. Bir Volkswagen hayalet ekranıyla kıyaslamak gerçekten de mümkün değil. Orası doğru. Neden bir Volkswagen'in hayalet ekranıyla kıyaslamak mümkün değil diyorum arkadaşlar. Şöyle. Hayalet ekranda şunları yapabiliyorsunuz. Navigasyon geliyor, müzikler geliyor, LPG'li de LPG, ondan sonra ne kadar yaktığı hepsini görebiliyorsunuz. Telefondan rehbere giriş falan birkaç güzel şeyler var. Fakat basit şey görüntü şekillerinde. Bir de yani hayalet ekranı çok fazla kişiselleştiremiyorsunuz. Bir de navigasyon mesela geldiğinde sadece ok şeklinde geliyor. İşte sağa bir ok oluyor, sola bir ok oluyor. Metre şeklinde gösteriyor. Yani ondan dolayı böyle nasıl söyleyeyim, çok aşırı bir his, güzel bir his vermiyor. Ama standart olarak böyle bir donanımın sunuluyor olması da gerçekten de güzel bir şey. Multimedya sistemi konusunda gerçekten de biraz yavaş. Özellikle dokunmatiğinin algılaması olsun, hareket işlemlerinizi algılaması olsun biraz yavaş kalıyor gerçekten de. Ya benim anlamadığım şeylerden birisi de o. Tamam, Almanlar gerçekten de araba teknolojisinde güzel şeyler yapıyor. Japonlar da araba konusunda gerçekten ileride bir ülke. Bir de şu var, Japonlar teknolojiyi dünyaya satan ülkelerden birisi. Birçok telefon firması, birçok panel üreten firma, bunların hepsi Japonların imzasına sahip. Neden multimedya sistemlerinde Japon araçları hala bu denli sorunlar çekiyor? Açıkçası pek anlamıyorum.
Onun dışında benim söyleyebileceğim Honda ile ilgili şehir içinde yakıtının çok çok iyi olduğunu söylemek zor LPG'nin. Birçok LPG'li araç şu an çünkü fazla yakıyor. Araba 1400 kiloya yakın arkadaşlar. 125 beygir. Bilmeyenler için tekrar onu hatırlatalım. 150'lik bir torka sahip. Böyle olunca ister istemez tork değeri biraz düşük kalıyor. Atmosferik bir motor zaten. Onun azizliğine uğruyor ilk başlarda. Ama uzun yollarda kesinlikle 7 vites olmanın avantajı var. Onun dışında nasıl söyleyeyim 125-130'a falan sabitlediğinizde yaklaşık 2500 devirde falan oluyor ve 7 litrelere falan düşebiliyorsunuz LPG'de. LPG'de 7 litrede gerçekten de çok güzel bir rakam. Sizi tatmin eden bir rakam oluyor. LED far konusu gerçekten de çok fazla benim için önemli miydi? İlk başta böyle aşırı önemli bir şey gibi gelmiyordu. Fakat uzun yolculuklara çıktığımda geceleri kesinlikle şu an şunu söyleyebilirim. Bir arabada olması gereken en fazla özellikler ne derseniz ABS güvenlik şeyler standartlardan sonra LED far derim. Şu an çünkü geceleri muazzam bir konfor sağlıyor size, görüş için gözünüzü yormuyor. Benim aşırı hoşuma gidiyor. Tabi xenon dediğimiz far tiplerinden bu bazıları sonradan takılan beyaz farlar karşı taraftaki sürücülere çok fazla zarar verebiliyor, gözünü yorabiliyor. Fakat fabrika çıkışlı LED farlar zaten bunlar göz önünde bulundurularak üretildiği için çok fazla bir sorun oluşturmuyor. Onun dışında en güzel özelliklerden birisi standart sunuluyor. Zaten çoğu full donanımda bu büyük firmaların hepsinde var. Anahtarsız giriş özelliği. Özellikle elinizde yük varken veya anahtar cebinizde işte bir sürü şey var, karışık falan çantada mantada çok büyük bir kolaylık sağlıyor. Başka güzel şeyler söyleyecek olursak arabada mesela bazı arabalarda olmuyor. Bunda hem normal zaten yani full donanımda bir zahmet olsun da arka park sensörü ve kamera, önde de park sensörü sunuluyor size standart olarak. Ben açıkçası jantlarından nefret ediyorum. Özellikle LPG'li varyasyonun. Yani berbat bir jantı var tasarım olarak bana göre. Dizel ve RS'de jant farklı sportta. Yani en azından benzin LPG'liye göre bir tık daha iyi. Bu videoya tekrar arka plana onu da eklerim zaten. Yaklaşık dediğim gibi 22.000 kilometre yol yaptık. 22.000 kilometre boyunca bir sorunla karşılaştım mı? Açıkçası karşılaştığım bir sorun hatırlamıyorum. Bir sorun var. Evet. Ön camları özellikle aşırı derecede bazen yavaş açılabiliyor ve bu sizin çok sinirinizi bozabiliyor. Herhangi bir Honda bayisine gittiğinizde de size bunun ya kronik olduğunu söylüyorlar ya önemsenmeyecek bir hata olduğunu, kendinizin bile bir silikon spreyi alıp sıktığınızda düzeldiğini söylüyorlar. Fakat bu bazen çok çok sık tekrarlayabiliyor ve bu ister istemez biraz sinirinizi bozuyor arkadaşlar. Onun dışında da dediğim gibi büyük bir sorunla karşılaşmadım. Arka plana aracın içini vesaire eklerim.
Yani dediğim gibi aşırı derecede ergonomik tasarlanmış bir şey. Vitesin önündeki alan cüzdan, telefon koymanız için gayet yeterli. Alt tarafta bu işte şarj giriş yeri olsun, HDMI girişi ve çakmaklık girişinin olduğu alanda yine büyük bir gözünüz sahip. Kolçağın içi sizi fazlasıyla tatmin edebiliyor. Fakat bardaklık yerleri bence çok arkada kalıyor. O konuda biraz sıkıntı çekebiliyorsunuz. Yaşlı kişiler için biraz koltuk konumlandırması çok alçak kaldığı için o biraz zor olabiliyor. Dezavantaj olabiliyor. O göz önünde bulundurulabilir. Ama en güzel yanlarından birisi muazzam bir bagaja ve sınıfında muazzam bir bagaj ve aşırı derecede geniş bir arkaya sahip. Diz mesafesi olsun, arka koltukların arasında 3 kişi oturduğunuzdaki mesafe olsun birbirinizle. Bunlar gerçekten şaft tünelinin çok küçük olması çok güzel bir şey. Açıkçası benim Volkswagen grubunda en nefret ettiğim şeylerden birisi şaft tüneli. Yani bir koltuktan diğer koltuğa geçmeniz aşırı derecede sinir bozucu oluyor. Her yere ayağınız değiyor. Yani belli bir süre sonra oralara zararlar veriyor. Bunlar falan göz önünde bulundurulduğunda yani fiyatını hak eden bir otomobil diyebiliyoruz. Bir de şu var. Yani gerçekten de Japon otomobillerinin en güzel yanı sorunsuz olmaları arkadaşlar. Arıza çıkarmıyorlar ve ülkemizde en fazla satma sebeplerinden birisi de bu. Malum DSG şanzıman çok hızlı ve güzel bir şanzıman ama arıza çıkardığında masraflı olabiliyor. Honda ve Toyota'nın en büyük avantajı burada şanzımanlarının kolay kolay arıza çıkarmaması ve masrafının daha da düşük olması. Benim söyleyeceklerim açıkçası şimdilik bu kadar. Bununla ilgili merak ettiğiniz, otomobille ilgili merak ettiğiniz şeyler varsa onları da cevaplarım. Ben aracı aldıktan sonra yaklaşık 1000-1500 arası bir fiyat harcadım üstüne. Neler yaptım? Difüzör takıldı araca. Ön lip taktırmıştım. Küçük geliyordu flaplar. Hoşuma gitmedi. Sonradan büyük boy lipe geçtim. Yan kapılarda yan kapıştaları var. Küçük bir spoiler var. Balık sırtı yoktu anten. Balık sırtı anten taktırıldı. Kaputa seramik kaplama var şu an 3M'in. Seramik kaplama öncesi bir ufak bir çizik mevzusu vardı. Belki onun da videosunu yaparım size, çekmiştim. Kılcal birkaç çizik vardı. Onların giderilmesi için bir Sonax pastacılığa yapıldı. Ondan sonra 3M seramik yapıldı. Başka bir şey yaptık mı? Aracın içinde birkaç tane değişiklik var. Her tarafa güzel kauçuk paspaslar aldım. Vites önü, bardaklıklar falan. Hem Civic logolu güzel duruyor hem de temizlemesi kolay oluyor. Yani bir cam filmi yaptırmayı düşünüyorum. Şu an cam filminde LLumar'ın düşünüyorum. Onu da yaparken zaten videosunu çekerim. Yani cam filminde markanın aşırı önemi yok diyenler falan oluyor da şimdi araba arka cam rezidansını yani ki sökmüyoruz deseler bile %70 ihtimalle arka cam rezidansları cam filmi söküldüğünde gidiyor.
Ya bu da sinir bozucu bir olay başınıza geldiğinde. Bunu yapmamak için kaliteli, hadi deyince bir iki yılda solmayacak. Gerçekten de sadece böyle içeriği karanlık tutmanın yanı sıra zararlı ışıklardan, zararlı ışınlardan da koruyacak bir film olması için LLumar veya 3M olabilir duruma göre. Bu iki markayı düşünüyorum. Onlarla ilgili de video çekerim. Belki 10 krom panjuru piyano black kaplatabilirim. Bir de artık babamla anlaşırsam bir egzoz yaptıracağım. Yani egzozda ben şeye karşıyım. Zaten bir önceki Golf 6'ya egzoz yaptırma videomda söylemiştim. O da herhalde ya burada ya şurada oluyor. Oradan izleyebilirsiniz onu da. Ben Varex'e falan karşıyım arkadaşlar. Çünkü niye? Örnek veriyorum, bir aile sabah uyuyor olabilir. Adam bir geçiyor patatatatatat. Yani bu güzel de bir ses değil açıkçası. Yani neyini seviyorlar pek bilmiyorum ben. Kendi zevkleri. Ama en azından kumandalı olsun, insanlara zarar vermesin ki zaten yasal da değil açıkçası, cezası da fazla. Yani bunun için ama şöyle, ben hem görüntü olarak hem de biraz daha mesela araçta turbo olsa özellikle downpipe girip direkt güzel bir egzoz sistemi yaptırılabilir. Susturucu iptali yerine kadar, yani aşırı bir gürültü çıkarmayacaksa eğer belki olabilir. Bu tarz bir şey de düşünüyorum. Onların hepsini yaparken de tekrar inşallah videolar çekerim. Birlikte şeyler yaparız. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız da yorumda belirtebilirsiniz. İçerik olarak ilk denemem oldu. Bir şeyler atladıysak kusura bakmayın artık. Merak ettiğiniz şeylerin hepsini yorumda belirtirsiniz. Ona göre bir sonraki videolarda dikkat ederiz. Bir sonraki video hangi araçla ilgili olsun, bunlar hakkında da yorumlar yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.